Merhaba arkadaşlar, güzel bir gün olsun hepimize. Mutlu, enerjimizin çok olduğu ve işlerimizde çok çok başarılı olduğumuz bir gün olsun. Hemen abone olmayanlar abone oluyorlar ve şimdi ben sizler için kağıt seçeceğim. Siz de hemen hangisini istiyorsunuz? Anlık enerji yapıyoruz. Evet, bakalım bugün ne olacak? Şu an yeni açanlar, yeni izleyenler sorunuzun cevabını her an alabilirsiniz ve ne yapmanız gerektiğini her an melek kağıtlarım size söyleyebilirler. Hazır mıyız? Birinci kağıdımız, ikinci kağıdımız, üçüncü kağıdımız. Seçtik mi? Hemen birden başlıyorum. Bu durumun iyileşmesine doğan yardım edecek. Nedir? Bir şeye kafayı takmışsın. Bir şeye çok üzülmüşsün. Bu aşk üstüne de olabilir, iş üstüne de olabilir, aile üstüne de olabilir. Şifalanman gerekiyor. Bu nedir? Şifalanmak için önce duygu ve düşüncelerimizi toparlamamız gerekiyor. Açık olalım. Her şeyden önce kırılacak mı diye düşünmeyelim. Siz zaten çok kırılmışsınız ve bunu toparlayacaksınız. Şu an neye üzülüyorsanız geçti, bitti, toparlanacak. Ne yapıyoruz? Yaşanılan tüm olumsuzluklar benim hayrıma döndü. İkinci kağıt. Baş melek Mikail'den bu durum için sana yardım etmesini iste. Evet arkadaşım, evet canlarım. Eğer ikinci kağıda tuttuysanız bir kişiden mutlaka ki yardım almanız gerekiyor. Bu nedir? Hastalanmışsınızdır, hastaneye gidersiniz, doktordan yardım alırsınız. Bir eşyayı kaldırmak istiyorsunuzdur, hiç tanımadığınız bir insandan bile yardım alabilirsiniz. Ve kimden yardım istiyorsanız, çocuğunuz için mi, aileniz için mi, kendi iş durumunuz için mi yardım istiyorsunuz? Bu yardım karşılığını bulacak. Bu kağıt çok olumlu bir kağıt. Harikasınız. Üçüncü kağıt canlar. Wow. Lütfen olumlu düşünelim. Neden hep olumsuzluk sarmış etrafınızı, düşüncelerinizi? Halbuki sevgi sizinle beraber biraz rahatsızlığınız olabilir. Ama bunda yine şifalanma durumu var, yükselme durumu var ve adım atma durumu var. Ev mi değiştirmek istiyorsunuz, şehir mi değiştirmek istiyorsunuz, atanmak mı istiyorsunuz? Bunların hepsini siz yaşayacaksınız. Aşka gelince de biraz yoğun duygular patlaması olmuş. Aşk yönünden bilmediğiniz şeylerle de karşılaşmış olabilirsiniz. Ciddi kararlar vereceksiniz ve bu karar sizi çok çok daha güçlü kılacak. Mutlu güzel günler olsun.